Var. Siyasetin kutuplaştırılması, HDP'ye yönelik saldırılar ve demokratik siyasete yönelik suç işleme istikrarı. Evet, demokratik siyaset bugün AKP ve MHP iktidarı tarafından sistematik bir şekilde, istikrarlı bir şekilde partimize yönelik söylem, eylem ve suç fiilleri devam ettiriliyor. Evet, ne oluyor? Öncelikle şu an ilk başta şunu söyleyeyim. Bugün hala Diyarbakır İl Eş Başkanlarımız Hülya Alökmen, Zeyyat Ceylan ve Yenişehir İlçe Eş Başkanlarımız Remziye Sızıcı ve Kasım Kaya gözaltında. Neden gözaltında? Tabii ki hiçbir HDP'li de olmadığı gibi bir suç işledikleri için değil. Diyarbakır İl binamız 24 saat izleniyor. Kapıda aralıksız nöbet tutan kolluk gücü var. Kameralar izliyor. Fakat gün ortasında bir ihbar adı altında ihbarı yapan kendileri, il binasını basan kendileri, il binamıza girerek saatlerce arama adı altında etrafı dağıtarak il ve ilçe eş başkanlarımızı gözaltına aldılar. Bu da yetmiyormuş gibi 4 gün gözaltı süresini uzattılar. Şunu asla unutmayalım. Gözaltı süresinin uzatılması demek işkenceye evet demektir. İşkencenin yapılmasına onay vermektir. Hukuksuzluğun devamına onay vermektir. Peki Diyarbakır İl Eş Başkanlarımıza yönelik bu saldırı yeni mi? Hayır. Diyarbakır il binamıza, belediyelerimize yönelik, Diyarbakır halkına yönelik AKP iktidarının baştan beri bir yaklaşımı var. Evet, Diyarbakır'a bir yaklaşımı var. Diyarbakır'ı teslim almak istiyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmak istiyor. Erdoğan'ın kurmaylarına Diyarbakır'ı istiyorum sözlerini 2002'li yıllardan biliyoruz. Osman Baydemir belediye başkanı iken hala o tartışmalar günceldi ve Diyarbakır'ın kale olup olmadığı yönünde tartışmalar bugün gibi hafızamızda. Evet, Diyarbakır'ı teslim almak istiyorlar. Peki Diyarbakır halkı ne diyor? Biz 3 kişiden ikisinin oyunu alıyoruz Diyarbakır'da. 3'te birini nasıl aldıklarını biliyoruz. Baskılarla, yolsuzluklarla, oy hırsızlığıyla, ölülere